Merhaba arkadaşlar, biz oyuncakçıya geldik.
Evet anneciğim, hadi dolaş bakalım ne alacaksın kendine. Neler varmış burada?
Ben bilmiyorum.
Ne anneciğim o?
Ben bilmiyorum.
Kedili, evet. Biraz daha bakalım sonra seçelim, tamam mı? Belki daha güzel bir şey buluruz. Buradakilere bakmak ister misin? Şunlara, şu Barbie'lere.
Baba.
Babana mı benzettin?
Evet. Baba, anne. Bu ne? Ben istiyorum anne.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Ama anneciğim biraz daha dolaşalım.
Hı hı.
Bence daha güzel oyuncaklar bulacağız. Gel bak buraya.
Anne?
Aa, Eliz senin güzellik masandan.
Evet.
Bak. Gel bir de bu tarafa bakalım.
Evet.
Gel böyle. Buradakilere bakalım anneciğim.
Bebeğim de.
Senin bebeğinden. Evet, sende de var ondan.
Ben de de yok bunda.
Ay Eliz, şuradaki köpeğe bakar mısın? Eliz şu köpeğe bak.
Ay benim ufam.
Evet, senin mutfağın gibi.
Ay benim babam.
<laughs> Lola'ya mı benzettin?
Aa, bu da olur.
Öyle yapma ama kırılabilir.
Bak, bu bebek. Bu bebek çok güzel. Bu iyi var. Bu nedir?
Kelime oyunu galiba anneciğim o.
Anne, o yemek istiyorum.
Zıplamak mı istiyorsun? Tamam. Korkmaz mısın? Orada mı zıplayacaksın Eliz?
Evet.
Tamam, gel bir oyuncak seçelim sonra.
Kutu onca.
Hayır anneciğim, o senin için uygun değil. O büyükler için. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel buraya.
Başka ne var?
Bak Niloyalar var burada Eliz.
Lelo. Benim annem, benim lelom yok. Yok, benim lelom yok.
Ne onlar?
Ayşe.
<laughs> Ayşe mi?
Çok güzel adamım.
Gel bakalım burada neler varmış.
Bu bebek.
Bunlar ses çıkarıyor mu Eliz?
Hayır.
Yo.
Yok. Var. Ay, ağzına şimdi. Var, burada çok olacak. Bunlar çok güzel.
Neymiş onlar anneciğim?
Bunlar oyuncak.
Ne?
O ne bakayım?
Bu
Şirinler. Minik şirinler.
Bu da. Evet. Bunlar ne?
Onlar ne anneciğim? Gel bu taraftan bakalım.
Bu ne çanta?
Aa, çanta.
Benim çantam yok biliyor musun?
Çanta mı istiyorsun? Evet, küçük bir kaza yaşadık. Şimdi tekrar geldik oyuncaklara bakmaya.
Hayır.
Hangi çantayı istiyorsun?
Pembe.
Bakayım.
Bak.
Ver o.
Anne.
Elizciğim ama düşürmemen gerekiyor.
Bunu.
Crybabies mi? Bu çanta nasılmış Eliz, bakalım mı?
Hı.
Hayır, yırtma.
Bunu da alalım.
Dikkat et. Öyle yapma anneciğim, çıkmasın.
Hadi gel gidelim.
Nereye bakacaksın?
Ben de bebeğim.
Senin bebeğinden, evet.
Ben de bebeğim.
Eliz, bu köpek çalışıyor mu acaba şu an?
Çalışmıyor. O, ona pil, pil, ona pil almalıyım.
Pili mi yok?
Bana da yine var, buna da var.
Beşik miymiş o?
Aa, çok güzel.
Şu çantaya bir bakayım mı? Neler varmış o çantanın içinde? Bunlar var bak.
Hmm.
Gel bakalım başka modelleri var mı Eliz? Nereye? Ama bakmadan gidiyorsun. Baksana oyuncaklara.
O toplar.
Aa, toplar var. Renkli renkli. Senin toplarından anneciğim.
Evet, benim toplarımda. Benim film yok. Ama
Hadi gel buraya. Onlar daha bebekler için, artık sen biraz büyüdün. Gel buraya gel.
bu ne?
O ne anneciğim bilmiyorum o ne. Gel yanıma. Gel şunlara bakalım.
Hmm, bu kimin? Bebekler için.
Hayvanat bahçesiymiş.
Anne bana bu, bunu.
Nasılmış o? Bakayım anneciğim. Ha, balık tutma oyunuymuş Eliz.
Bakayım.
Ondan bana buna.
Anneciğim onları ne yapacaksın? Daha güzel bir şey alalım.
Tamam mı?
Gel yanıma. Gel.
Bunu alalım.
Anneciğim bu tarafa gel. Bak burada.
Bunu mu? Bunu mu alalım?
Hayır, senin doktor setin var. İki tane hem de. Bas bakayım.
Hadi birlikte şarkı söyleyelim. Hadi alalım.
Şarkı söylüyor.
Hadi alalım. Hadi bebek alalım.
O mu çıktı oradan? Dağılmış burası biraz. <laughs> Eliz bunlar erkekler için anneciğim. Ama çok güzelmiş değil mi dinozorlar Eliz? Baksana.
Bunu alalım.
Anneciğim sen ne yapacaksın onu? Eliz bak ses çıkarıyor galiba. Ay çok çirkin bir şey. <laughs> Hadi bırak onu, gel bebek bakalım.
Hmm, bırak.
Almayacak mısın bir şey? Hı? Almayacak mısın? Hadi gel bebeklere bakalım. Bırak onu.
Tamam.
Dur babacığım. Bak şimdi kızım. Bu mu?
Bakayım.
Bu mu? Bu mu? Hangisi?
Bu.
O mu?
Ay Eliz çok güzel bir oyuncak seçtin. Hem kedi var hem köpek var. Hem de balonlar var değil mi?
Ba balonu patlatacağım.
Patlamıyor o balonlar. Hadi artık gidelim. Aldın mı onu, tamam mı?
Tamam.
Eliz yine karar değiştirdi ve biz bunu aldık. Göster anneciğim bize.
Bu da baloncuk.
Evet, trenli olanı aldık.
Ben bunu sileceğim.
Tamam anneciğim. Hadi gidelim artık.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben buraya gidiyorum ve zıplayıp zıplatacağım.
Zıplamaya mı gidiyoruz?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.